Halil abimin e, gidişi bir hakikati daha yaşamama neden oldu. Acı haber tez ulaşırmış derler. Daha vefat eder etmez bütün ortak dostlarımız, arkadaşlarımız acı haberi bana ulaştırdılar. Ben hep iyileşeceğini bekliyordum ama olmadı. Biz abi kardeş gibiydik. bin dokuz yüz seksen yılında tanışmıştık. Abi kardeş münasebetimiz elhamdülillah hiç kesintiye uğramadı. Uzun yıllar dertleştik, hoş sohbetler ettik. Birbirimizi ziyaret ettik. Çok hatıralarımız, anılarımız oldu. Onun hakkında söylenecek sözleri herkes zannedersem az çok tahmin ediyordur. O gerçekten bir dava adamı, hizmet insanıydı. Hakikaten numune bir hayat yaşadı. Örnek bir insandı çok yönleriyle. Ben onun risale bilgisine, ibadet ciddiyetine hep hayran olmuşumdur. O nüktedanlığı içinde aynı zamanda ibadeti taatinde çok ciddi, hassas, manevi hayatına alabildiğine dikkat eden bir insandı. Ortak hatıralarımızdan bir tanesini kendisi anlattığı için arz etmek istiyorum. Bir gün sabah namazına kalkamadıklarını ifade etti. Evde arkadaşlarla beraber kalırken uyandıklarında kuşluk vakti olmuş. Arkadaşlarını kaldırıp böyle onlarla beraber namazlarını kaza ederken böyle bana anlattığı şekliyle söylüyorum. Aklımdaki diyor, ezberimdeki bütün sureleri okudum. O kadar uzunca bir namaz kılmıştık ki diyor, adeta nefsimizden ve şeytanımızdan intikam alıyorduk. Namazı diyor bitirdik, tesbihatımızı yaptık. Arkasından diyor Risale dersine başladık. Öğlen ezanına kadar diyor aralıksız böyle bir manevi değerlendirmede bulunduk. Ertesi gün diyor tekrar yine yorgundum, uyuyakalmışım yine diyor. Sabah namazına camiye gidecek. Birisi diyor yorganımı aşağıdan çekiyor böyle. Halil, Halil kalk. Anladım ki diyor şeytan beni namaza kaldırıyor. Çünkü diyor dün onu çatlatmıştım diyor. Bunu şunun için söylüyorum. Şeytanı ve şeytanları çatlatırcasına hizmet etti. Allah gani gani rahmet eylesin. Rabbim inşallah Teala makamını âli eylesin. Firdevs'inde onu misafir etsin, ağırlasın inşallah. Dualarımız onunla olacak ama hep içimizde hasreti ve acısı kalacak. Sana uğurlar olsun Halil abi ama bizi de unutma inşallah. Seni seviyoruz. Seni hep seveceğiz. Hürmetlerim.